yirmi Ekim iki bin yirmi dört tarihindeki atımlarımızı tamamladık. Nail Bey, atımımız şu anda bitti.
Bitti abi.
Tankerimiz burada. Tankerimizi açtık mı atımdan sonra?
Atmadık abi. Aç.
Daha açılmadı.
Evet.
Hayırlısında sen şu tankeri bir aç bakayım. İçindeki öngörüler ne?
Tamam abi.
Direkt senden alalım. Ben de şöyle arka taraftan diğer tarafına geçeyim.
Geç abi.
Tankerimizin kapağını yeni açtık. Üzerinden süzgecini çıkartıyoruz. Abi içinde kalan var mı?
Hiçbir tane bir şey yok. Bir kuruş dahi yok. Bakamazsın.
Arkadaşlar dibini görüyorsunuz tankerimizin. Peki Nail Bey, size denildiği gibi ürün kovalarda eritilmeden yapılmaz, tanker tıkanır dediklerinde ki düşünceniz de şu andaki düşünceler ne?
Şimdi e, Ruhi Bey e, bana öyle o şekilde dedikleri zaman ben bir duralamaya geçtim. Çünkü kovada eritilecek, yeniden dökülecek falan ama ben şu anda kovayı gördüğüm için çok memnunum.
Atımda herhangi bir meme tıkanması, filtre tıkanması herhangi bir şey oldu mu?
En ufak bir şey yok. En ufak bir şey yok.
En ufak bir şey yok.
Yani.
Sizi de KAOLENİ Doğal Kaolin Kili ailesinde görmekten biz de mutluluk duymaktayız. Bütün çiftçilere hayırlı mahsuller diliyorum.
İnşallah. Bu, bu saatten sonra biz de devam edeceğiz kaoleniyle.
Eyvallah. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.
İyi günler abi.